Bölüm gayet zevkli ama önceki bölümün gölgesinde kalan bir bölümdü. Sanji'nin şu an aldığı power-up ve gelecekte hangi power-up'ı alabilir gibi konuları konuşacağımız bir bölüm olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum çünkü Sanji ile ilgili bazı düşüncelerimi manganın akışı bozulmasın diye sona sakladım. Dilerseniz daha çok oyalanmadan videoya geçelim. Bölümün başlığı Sanji Queen'e karşı. Bölümün isminden bölümün aşağı yukarı ne olduğu hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz zaten. Onun dışında bölümün kapağında ise Mink Festivali'nde Usopp bir tüfekle hedefi vurarak yarışmayı kazanıyor. Burada hoş olan şey Usopp'un sapan değil tüfek kullanması. Hep merak etmişimdir Usopp tüfekte de bu kadar iyi mi diye. Anlaşılan tüfekte de başarılı bir keskin nişancı Usopp. Tıpkı babası gibi. Bölümün ilk sayfasına geçelim. Bölüm zevk salonunda başlıyor. Bu salonda çok fazla sayıda ve çok büyük patlamalar meydana geliyor. Geishalar yani fahişeler bu salonu boşaltmışlar ve güvenli bir yerdeler. Ama Osome yani Sanji'nin vurduğu kadın evcil hayvanı olan Chuji'yi orada bırakmak istemiyormuş. Diğer geishalar ise Osome'ye Chuji'nin iyi olduğunu, endişelenmemesi gerektiğini, eğer mümkünse Onigashima ve Wano Kuni'den kaçmaları gerektiğini söylüyorlarmış. Ama tabii ki de bu dedikleri şey her yiğidin harcı değil. Wano'dan bildiğimiz kadarıyla Kozaburo ve Oden dışında kaçmayı başarabilen olmadı. Çünkü bildiğimiz gibi Wano'nun doğal sınırları var ve bu sınırları aşmak hiç kolay bir şey değil. Doğal sınırlar bir yana Wano'dan kaçmak direkt olarak yasak, yani illegal. O yüzden Kozaburo'ya illegal bir şekilde kaçtı deniliyor. Bir nedim Kuzey Kore gibi düşünebilirsiniz aslında. Bu arada adadan kaçmak isteyen kadınların Amazon Lily'deki kadınlara olan benzerliğini söylemeden geçemeyeceğim. Hadi kaçalım dediklerine göre bu grup önceden de beraberlerdi. Belki Black Maria ile beraber Amazon Lily'den getirilmiş bir grup olabilir. Amazon Lily'deki kadınların isimlerine baktığımızda her birisinin bir çiçek ismi olduğunu görebilirsiniz. Zaten bulundukları ada olan Amazon Lily'nin ismi bile bir çiçekten gelmedir. Aynı şekilde çarpıcı olarak Black Maria'nın ismi de bir çiçekten geliyor. Bununla alakalı belki bir video gelebilir ama Geisha'ların ve Black Maria'nın orijini Amazon Lily'ye dayanıyor olabilir. Tabi adadan kaçalım lafından sonra adanın durumunu görmezsek olmaz. Sahne Momonosuke'ye kayıyor ve Momonosuke'nin Onigashima ile olan imtihanını görüyoruz. Momonosuke işi çözmüş gibi Kaido'nun yaratmış olduğu ateş bulutlarını tutup durdurmaya çalışıyor. Güçsüz olduğundan ötürü adayı geriye götüremeyeceğini ama durdurabileceğinden bahsediyor. Bu size mantıksız bir olay gibi gelmesin çünkü Kaido şu an alev bulutlarını savaşırken yaratıyor. Yani hem savaşıp hem de ateş bulutu yaratıp adayı uçuruyor. Dolayısıyla Kaido uygulamış olduğu iki güce de %100'ünü veremiyor. Onun dışında Momonosuke tıpkı Kaido gibi bir ejder olarak tüm gücünü Kaido'nun yarattığı alev bulutlarını şekillendirmeye kullanıyor. Dolayısıyla burada mantıksız bir olay yok. Eğer Momonosuke hemencecik ateş bulutu üretebilseydi belki mantıksız olabilirdi. Ama var olan Kaido'nun ateş bulutlarını kullandığı için sıkıntı yok dediğim gibi.
Momonosuke'nin de 28 yaşında olduğunu ve hala yüzünü görmediğimizi de unutmayalım ve Sanji Queen karşılaşmasına geçelim. Lakin bu noktalara geçmeden önce daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim zevk salonundaki patlamaların sebebini öğreniyoruz. Burada Queen gözlerinden ardı ardına lazer atıyor. Saldırının ismi Sparking Queen. Sanji bu saldırıyı ve ismi duyunca kardeşi Ichiji'nin Sparking Valkyrie adlı saldırısını hatırlıyor. Bu saldırıdan sonra Queen bu sefer Henry Queen adlı saldırısını gerçekleştiriyor. Sanji bu saldırıyı yiyince kardeşi Niji'nin Henry Blazer adlı saldırısını hatırlıyor. Queen ise çaktın mı köfteyi? Bu saldırıların hepsi Germa 66'nın teknikleri. Bu teknikleri aslında o baskın kostümünü giydikten sonra gösterecektim. Judge'in çocukları kendi yeteneklerinin doruk noktasıdır diyor ve gözlerinden lazer atmaya devam ediyor. Sanji ise bu saldırıları atlatmaya çalışıyor. Bakın burada aslında çok önemli bir detay var. Henry Queen saldırısını yiyen Sanji'ye bakalım. Hemen ayağa kalkıyor ve saldırıları atlatmaya başlıyor. Bir de Tüm Kek Adası'nda Niji'den Henry Needle saldırısını yiyen Sanji'ye bakalım. Fark ettiyseniz Queen'in saldırısı daha güçlü olmasına rağmen Sanji Queen'e karşı hemencecik ayağa kalkıyor. Öte taraftan Niji'ye karşı ise direkt olarak bayılıyor. Halbuki tam tersi olması gerekiyor çünkü bariz bir şekilde Queen Niji'den çok daha güçlü bir karakter. Queen'in saldırısından hemen kalkmasının sebebi Sanji'nin genini uyandırmış olması. Sanji genini uyandırdığı için dayanıklılığı çok büyük derecede artmış oldu. Ki verdiğim bu örnek bunu kanıtlar nitelikte. Sanji lazerleri atlatırken Queen çok değişik bir şey söylüyor. Eğer seni o suite'i giymiş halinde yenersem Judge'a ondan daha iyi bir bilim insanı olduğumu kanıtlayacağım diyor. Burada Queen'in Judge'dan bahsetmesi ve ondan iyi olduğunu ispatlamak istemesi Mets ekibindeki kişiler arasındaki dinamikleri açıklar nitelikte olabilir. Judge ile Queen hep bir rekabet içerisindeyken Vegapunk ikisinden de uzak, sadece araştırmaya odaklı birisi olabilir. En azından Queen'in Judge'dan iyi bir bilim insanı olduğumu kanıtlayacağım lafı bu ikilinin eskiden bu ekipteyken rekabet içinde olduğunu gösterebilir. Queen ardından Sanji'yi yakalıyor ve performans sahnesinde aptal oynuyordum. Aslında Germa 66 hakkında birçok araştırma yaptım. Tüm kardeşlerinin yetenekleri kopyalanabilir diyor. Ve Yonji'nin tekniğini kullanarak sert bir şekilde Sanji'yi bir vinç gibi döndürüyor ve Sanji'yi oradan oraya vuruyor. Sanji çok yaralanmasına rağmen yine hızlı bir şekilde tepki verip Queen'in uzantılı kolunu tekmesiyle parçalıyor. Flanchet Strike adlı saldırısını yapıyor ve Queen'in ağzından kanlar çıkıyor. Tekmelerimin sana zarar vermemesinin imkanı yok. Her darbede gittikçe zayıflıyorsun diyor. Sanji'nin öne çıkan özelliklerinden biri de bu. Sanji gayet zeki ve rasyonel bir adam ve karşısındaki kişinin ne hissettiğinin gayet farkında. Çoktan kaderimi kabullendim. Canlı sahnede dövüştüğün Sanji ile şu anki Sanji farklı kişiler diyor. Gerçekten de öyle. Sanji çok ağır darbeler yemesine rağmen hala ayakta. Ki dayanıklılık ve savunma Sanji'nin zayıf noktası arkadaşlar. Yani eski Sanji şu an yediği saldırılara dayanamazdı.
Queen ise bir anda görünmez oluyor ve tamam o zaman bana ne kadar değiştiğini göster. Şimdi senin imzalı tekniğini kullanacağım diyor. Bununla beraber Queen, Judge'ın Reiju dışında tüm çocuklarının yeteneklerini kullandığını göstermiş oldu. Sanji ise buna karşılık gerçekten de bir sürü farklı numaram varmış deyip bir anda görünmez oluyor. Queen görünmezken buna çok şaşırıyor ve suite'i bile giymedi. Nasıl görünmez olabildi? Çok aşırı hızlı hareket ettiği için olmalı diyor. Evet, Sanji'nin spesifik olarak üst düzey olduğu alanlardan bir tanesi de bu zaten. Sanji aşırı hızlı ve gözlem hakisi çok ama çok iyi bir karakter ki kendisi Katakuri'nin mermisini bile düğün sırasında atlatabilmişti. Onun dışında bir soru cevapta Eiichiro da canavar üçlünün uzmanlaştığı haki türlerini sayarken Luffy'ye kralın hakisi, Zoro'ya silahlanma hakisi ve Sanji'ye de gözlem hakisini vermişti. Manga'ya dönecek olursak Queen ve Sanji'nin savaştığı yere aniden küçük bir fare giriyor. Tabi iki karakter de şu an görünmez olduğu için savaş alanı bomboş gözüküyor ve farenin arkasında Osame'yi görüyoruz. Osame hemen fareyi alıp acele et Shuji, ne zaman savaşa devam edecekler bilmiyorum diyor. Queen görünmez bir şekilde Osame'ye bakıyor ve Osame hala hareket edebiliyor mu? Benim ona olan teklifimi defalarca reddetmişti. Bugün bile beni reddetmişti. Komurasaki'nin ölümünden sonra favori geisham sensin. Beni hep hastayım diyerek reddediyorsun. Ama şimdi görüyorum ki oldukça sağlıklısın diye içinden geçiriyor. Queen bu sırada görünmezken gittikçe Osame'ye yaklaşıyor. Bakın altına çiziyorum. Queen görünmez. Osame'nin hiçbir şeyden haberi yok. Ardından Queen gene içinden konuşarak sana gökten gelen ceza yeterli olmamış. Tamam o zaman bir tane daha vereceğim diyor. Tam bu sırada Sanji ortaya çıkıyor. İleri düzey gözlem hakisi sayesinde görünmez olan Queen'in Osame'ye saldıracağını anlıyor ve Queen'in üstündeyken saldırıya hazırlanıyor. Sağlam bir dış iskelet, arttırılmış bir güç ve süper hız. Bunların hepsini kullanacağım. Üzerine çalıştığım silahlanma hakimiyle dış iskeletimi de birleştirebilirsem böylece bacaklarım artık öncekinden daha fazla ateş gücüne dayanabilir diyor. Burada dış iskelet derken Sanji iskelet yapısının güçlenmesinden bahsediyor. Yani vücut savunmasının artmasından. Vergo ile Sanji dövüşürken Sanji'nin bacağı çatlamıştı hatırlıyorsanız. İşte o vakitte gen uyanışı olsaydı dış iskeleti sayesinde Sanji'nin bacağı çatlamazdı. Sanji bunu dedikten sonra bacağından alev çıkartıyor ama bu alev öncekiler gibi değil. Judge ve Doflamingo'ya karşı kullandığı alevlerden daha farklı bir alev şekli var. Alevler artık daha gür ve elektrik efektine sahipmiş gibi gözüküyor. Onun dışında alevin rengi hala kırmızı gibi ama animesinde veya renkli mangasında bu rengi değiştirebileceklerini düşünüyorum. Bu bacağın ismi ise Diable Jambe yani şeytanın bacağı değil, İfrit Jambe yani İfrit'in bacağı oluyor. Ardından Sanji Osame'ye vuranın kendisi değil Queen olduğunu anlayıp yüksekten Queen'in kafasına doğru çok sağlam bir saldırı geçiriyor. Ardından zincirleme bir saldırı yapan Sanji son saldırısı olan biftek kızartması ile Queen'i çok fena tokatlamış oluyor. Sanji'nin bir anda böyle öne geçmesinin sebebi basit aslında. Sanji çok sinirlendi ve Sanji bildiğimiz gibi sinirlendikçe alevlenen bir insandır. Bunu hep Sanji için söyledim ve bu bölümde gerçekleşmiş oldu.
Queen teknik olarak Sanji'yi çıldırtmak için elinden geleni yaptı. Hem Sanji'ye Vinsmoke dedi, hem bir kadına vurdu, hem de bu suçu Sanji'nin üstüne attı. Dolayısıyla Sanji'nin daha çok sinirlenmemesi için hiçbir sebep yok. Bölüm 414. Bölümün ismi Jabra vs Sanji. Bölüm 415. Kızışmak. Bu bölümde Sanji Jabra'yı yeniyordu. Bölüm 1034. Bölümün ismi Queen vs Sanji. Bölüm 1035'te ise bu savaşın bittiğini görebiliriz. Queen'in Hokuto no Ken adlı serideki Heart'e çok benzediğini fark etmişsinizdir. Ki Eiichiro da bu seriyi çok seven birisi. Zaten Eiichiro da bu paralelliği de onayladı. Queen Heart'tan alıntılanan bir karakter. Kenshiro Heart'ı göbeğine ardı ardına yumruklar atarak yeniyordu. Aynı şeyin bir sonraki bölümde Sanji için olacağını düşünüyorum. Sanji ardı ardına tekmelerle Queen'i yenebilir. Böylece Queen'in şarkılarda çokça söylediği "istesem zayıf olabilirim ama şişko olmayı seviyorum" lafını gerçekleştirip Queen'i zayıf bir hale getirebilir. Ki baktığımızda Sanji bacaklarıyla harikalar yaratan bir insan. Onun dışında bu savaşın son bölümünde kesinlikle Sanji'den Ivankov flashback'i bekliyorum. 2 yıl boyunca ne öğrendiğini göstermeyen Sanji bu dövüşün son anlarında belki de bir okama tekniğiyle saldırıp bize gösterebilir. Ki bu bölümde yaptığı zincirleme saldırıdaki bazı isimler okama tekniğinde kullanılan isimlere benzer. Sanji hep şeytan temasıyla işlenen bir karakter olarak kendi deyimiyle bir şeytan olacaksa zaten bu onun bu tür bir tekniği kullanacak olması anlamına geliyor. Sanji 2 yıl boyunca çalıştığı yerin hep bir cehennem olduğunu söylemişti. Dolayısıyla Sanji o cehennemden gelen bir şeytan. Hatta Sanji'nin o imzalı saldırısının ismi bile Diable Jambe, yani şeytanın bacağı. Bon Clay'in manga kapağında gözüktüğü bölümün sayısı 666. Yani Eiichiro Oda'nın ne yapmaya çalıştığı çok belli gibi. Sanji'ye şeytan teması yükledi, şeytana okamalar yaptı, cehennemi ise Kamabakka adası yaptı. Dolayısıyla Sanji için bu tür durumlara hazır olmanızı öneriyorum. Evet, inceleme bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.